Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın devam ediyoruz. Evet. Arkadaşlar bu arada kanala katılıp abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu onuncu bölümü. dokuzuncu bölümde arkadaşlar köpeğimize güzel kulübe yaptık. Sonra buraya güzel bir tarla yaptık. Sonra ise sekizinci bölümde böyle evimizin üstünü tamamlamıştık. O zaman arkadaşlar videoya başlayalım. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi bakın fırında ne var mı? Hayır. Evet, bunu koyayım. Evet, şimdi uyuyalım. Sonra bakayım ne yapacağım. Maden düşeceğim arkadaşlar. Hiç madene düşmemiştim. Şimdi bölümde düşeceğim. Üstümü düzenleyeyim. Öyle düşeceğim. Şöyle şunları koyayım. Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum. Evet, geldim. Şimdi arkadaşlar o zaman üzerimizi düzeltelim. Bir dakika, şöyle kömür lazım olacak bize. Şöyle şu lazım değil. Bir dakika. Bu da lazım değil. Sonra acaba acaba ne? Bir dakika, şöyle şuradan odunları da alacağım. Bize lazım olacak. Ee, sonra bir tane de arkadaşlar kazma yaparım bundan. Bu kadar arkadaşlar, üstümüzü düzenleyelim şimdi. Yapalım, yapalım. Şöyle bir dakika, olmadı. Ee, böyle böyle yaptık bir tane kazma. Şöyle şunu koyalım. Bunu da alalım. Sonra arkadaşlar böyle bunu da koyalım. Bu lazım değil. Su da lazım değil. Aslında lazım olacak su. Oldu. Ee, başka ne kaldı bakayım. Ha, bunları dönüştüreyim. Şöyle stick yapayım arkadaşlar. Lan! Yanlışlıkla yaptım. Neyse, lazım bize. Lan ne yaptım ben? Evet, yeter bu kadar. Sonra taştan da kazma yapalım. Yaptık. O zaman gidelim. Şöyle bunun üstüne yemek aldık mı? Hayır, almamışız. Gidelim arkadaşlar o zaman. Evet, şunu da... Aa, arkadaşlar. Ben bu... Ne? Kılıç yapmadım. Neyse. Ulan ne yapıyorum? O zaman arkadaşlar buradan şöyle kazacağım.
Şöyle düşelim böyle. Lan. Creeper. Çok kötü yere geldik. Burası olmaz arkadaşlar. Bu, bu tarafa gideceğiz. Şöyle yukarı çıkalım. Şimdi şöyle şuradan kazalım. Aa, burada maden varmış. Buradan düşeceğim o zaman. Meşaleyi alalım. Lan! Düştüm. Neyse suyu alalım elimize. Şimdi o zaman. Neredeydi? Evet. Burası değil mi? Burası. Bir dakika şöyle. Lan. Olmadı. Neyse lan lan lan. Şöyle alayım. O zaman kömürler de alacağız. Ne kadar ne kadar geliyor bu su. Şöyle bunun yerine alalım. Ben yanlış koydum. Alalım bunları. Ben neden azıcık duruyorum? Neyse. Yiyelim. Demir mi bu? Hayır değil. Şöyle şimdi buradan böylesine kazalım. Bir dakika arkadaşlar. Evet geldim arkadaşlar. Ve kömür buldum. Kömürleri yiyeceğim. Lan kazmam kırılmış diğer. Neyse. Şöyle kıralım lan. Meşale koyalım. Evet. Şimdi düşelim biraz da. Acaba güzel bir maden bulabilecek miyiz? Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar hala bulamadım. Maden bulamadım. En aşağı kadar düştüm. Maden bulamadım. Arkadaşlar e, bu videoya on like gelse bir günde arkadaşlar, yani bir videoda sadece dümdüz kıracağım. on like gelse yapacağım. Şöyle dümdüz gideceğim. Neden bulamıyorum arkadaşlar ben? Yok şöyle oyun sesini biraz kısayım. Hala bulamıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar hala bulamıyoruz. Şöyle kazıyorum. Bulamıyoruz. Şöyle ışık da koyalım. Bu ne olmuyormuş. Neyse. Neden bulamıyoruz arkadaşlar? Hala bulamadık. Birazcık böyle kazalım. Birazcık arkadaşlar yukarı çıkayım. Şöyle kıra kıra gideyim. Birazcık da çıkalım bakalım buluyor muyuz? Hadi. Düz bir taş çıkacağım. Taş da yok ki arkadaşlar. Şöyle bundan çıkayım. Tuf. Adı tuf. Neyse. Evet hadi hadi. Hadi çık. Ve taşa geldik. Şöyle şundan çıkayım. O zaman böylesine kazayım. Şöyle kazı kazı gideceğim. Bakalım maden bulacak mıyız? Ulan kırıldı kazma. Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar biz hala bulamadık. Maden bulmak lazım. Bulamıyoruz arkadaşlar. Çıkalım. Ben bir yer biliyorum. Oraya gidelim. Güzel bir maden vardı. Büyük. Ne kadar kaldı acaba? Var hala. Hala var. Neyse. Çıkalım şöyle arkadaşlar. Çıktık mı? Evet. Yağmur yağıyor. Evet hadi hadi. Aa burada maden varmış. Ama küçük. Neyse. Çıkmaya bakalım. Çıkalım buradan. Hadi. Hadi. Çık bakayım. Şöyle şunu da kırayım, şunu da kırayım. Çıkıyoruz arkadaşlar.
Çıktık. Şimdi şuradan da çıkayım. Şöyle. Oldu. Evimiz orada. Şöylesine gidelim. Önce küreğimizi alalım. Buralarda olması lazım. Biliyorsun arkadaşlar, köpek bulmuştum. Onu da bulmuştum orasını. Hala bulamıyorum. Biraz şöylesine gidelim. Bulamadım hala. Acaba tamam, durdurayım ben. Bir dakika. Böyle yapalım. Lan. Şöyle. Bulamadık. Aa, bulduk bulduk. Evet, burası. Şöyle suyla yavaş yavaş düşelim. Lan. Ölüyorduk. Evet, burası arkadaşlar, gelmiştik. Şöyle suya yavaş yavaş çıkalım buradan. Geldik. O tarafta akşam maden vardı aşağı düşen. Burası, evet, burasından düşelim. Lan. Arkadaşlar bir dakika, su koyalım, öyle gidelim. Uh arkadaşlar gördünüz. Lan. Oh arkadaşlar bir dakika, ölüyordum. Canım da olsun, yavaş yavaş düşelim. De şöyle suyla düşelim. Düştük. Şöyle karanlık olmasın, şöyle meşale koyalım. Güzel bir yer arkadaşlar burası. Şimdi birazcık çıkalım, çok düştük. Güzel bir yer bulalım arkadaşlar. Lan git. Elmas. Hayır.
Arkadaşlar elmas bulmuştuk, öldük. Lan. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.